Yarın gece Kerem komiserin işini bitirelim. Ha? O ses neydi lan? Lan oğlum aşağısını kontrol etmediniz mi siz? Ettik efendim. Tekrar ben bir gidip bakayım kim var.
Ya duydum Ayda duydum. Ayda hapşıyacağım galiba. Hapşı.
Rüzgar galiba fark ettiler bizi oğlum, niye hapşırdın? La geliyorlar la. La geliyorlar, kaç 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 Rüzgar kaç.
Ben duydum onların sesini. Hemen gidiyorum aşağı, hemen gidiyorum. Sıkıntı yok efendim, bulacağım onu. Lan, lan oğlum kaçmayın lan, gelin lan buraya, durun lan, ateş ederim lan, durun lan durun. Lan oğlum durun dedim size, durun. Lan arkanızda dönün, yavaş yavaş dönün. Öldürürüm oğlum sizi, öldürürüm bak. Gelin lan buraya, gelin.
Ulan Rüzgar yakalattın lan bizi.
Ya Ayda ne yapabilirdim ki? Hapşırdım hapşırdım ya, özür dilerim özür dilerim. Tamam abi geliyoruz abi geliyoruz. Sıkma ateş etme abi.
Gelin buraya oğlum, gelin. Yukarı çıkacaksınız haydi. Haydi gidin buradan, gidin hadi. Çabuk. Çık lan önden, çık lan önden. Sen de gel lan buraya. Yoksa öldürürüm ben sizi. Hadi lan yürü lan yürü. Yürü yukarı çık yukarı hadi. Yakaladım bu hıyarları, yakaladım. Aferin sana. Çocuklar acaba bizi duydu mu? Lan oğlum. Lan oğlum siz bizi niye dinliyorsunuz lan? Ölmek mi istiyorsunuz siz, ölmek mi?
Hayır efendim hayır. Merak ettik sadece, özür dileriz. Bize bir şey yapmayın lütfen.
Efendim özür dileyim özür dileyim. Yanlışlıkla yaptık biz ya, biz sizi dinlemeyecektik.
Sizi öldürürüm he. Tamam mı lan? Mafya başkanı. Bunların cezasız kalmaması lazım.
Dur dur. Bunlar bizim işimize yarayabilir. Çocuklar size teklifim var. Bize katılın, sizi öldürmeyelim.
Size mi katılalım efendim? Niye? Ne yapacağız ki biz sizinle? Biz çok daha çocuğuz.
Ben size katılayım, ben mafya olmak istiyorum.
İşte böyle. Dediğimi yapın. Artık siz de birer mafyasınız. Şimdi yarın mafya kıyafetlerinizi giyin. Benimle hastanenin orada buluşun, tamam mı?
Tamam efendim tamam, yaşasın, biz mafya olacağız.
Oley be oley be, mafya olacağız Rüzgar, mafya olacağız işte bu. Haydi gidelim de yarın mafya olarak gelelim bu amcanın yanına.
Ha, bir de sakın bana amca deme. Ben mafya babasıyım, mafya babası. Anladın mı?
Tamam mafya baba tamam, sana bir daha mafya baba diyeceğim hep. Haydi Rüzgar gidelim biz mafya olduk işte bu.
Vallahi Ayda, mafyalığımızın ilk günü mükemmel olacak herhalde. Acaba mafya baba ne görev verecek bize? Haydi gidelim bakalım oraya.
Efendim biz geldik, bize nasıl bir görev vereceksiniz? Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Size vereceğim ilk görevi mutlaka ama mutlaka yapmanız lazım. Yapmazsınız asla ama asla mafya olamazsınız. Anladınız mı?
Tabii efendim tabii. Ne verirseniz yaparız biz. Siz merak etmeyin.
O zaman ilk görevinizi söylüyorum. Kerem komiseri ortadan kaldıracaksınız, tamam mı?
Ne? Kerem komiseri ortadan mı kaldıracağız? Kerem komiseri ben çok seviyorum mafya baba, çok. Ona zarar veremem ki.
Ben de mafya baba, ben de. Ben de çok seviyorum Kerem komiseri. Ben de ona zarar veremem. Ne yapacağım ki o zaman?
Mafya olmak istiyorsanız Ki ya Kerem komiseri öldüreceksiniz ya da ben sizi öldüreceğim. Sizi affetmemin bir nedeni vardı. O da buydu. Eğer birine bir şey söylerseniz ikinizi de var ya öldürürüm ha.
Mafya baba özür dileriz ama biz bunu kabul etmek zorunda mıyız ya? Yapma ya, biz Kerem komiseri ne yapabiliriz ki?
Evet mafya baba yapma lütfen bizi zor duruma düşürme.
Konuşmayın lan. Söz vermek bilmem ne vermeye benzemez. Ona göre. Şimdi şu silahları alın. Ondan sonra gidin şu Kerem komiserin işini bitirin.
Tamam efendim.
Haydi haydi gidelim. Yoksa bizi öldürecek bunlar haydi. Ayda nasıl bir plan yapalım? Nasıl öldürebiliriz biz bu Kerem komiseri ya nasıl?
Rüzgar, benim aklıma bir fikir geldi. Ne yapacağız biliyor musun? Sen gideceksin Kerem komiserin yanına. Diyeceksin Kerem komiser, şehirdeki eşkıyalar Ayda'yı dövüyorlar, yardımın lazım diyeceksin. Kerem komiser öyle çıkıp gelecek ve ondan sonra ikimiz onu öldüreceğiz Rüzgar. Yapacak bir şeyimiz yok.
Tamam haydi tamam. Mantıklı değildin. Haydi.
Az.
Hocam 2 artı 2 4 eder.
Aferin sana Ayça. Ortaokula geçmeye hak kazandın.
Yaşasın yaşasın işte bu kadar. Baba ben ortaokula geçtim biliyor musun? Şimdi okula gidiyorum. Ali abi nasılsın Ali abi nasılsın iyi misin?
Ha? Sen niye her gün böyle kıyafet değiştiriyorsun kızım?
Çünkü Ali amca ben ortaokula geçtim. Ben büyüdüm sınıf atladım.
Kızım bir günde nasıl sınıf atlıyorsun yeminime Kur'an. Ulan anlamadım ben bu işi ya. Hadi hadi zil çaldı. O zaman sen git sınıfına.
Tamam gidiyorum Ali amca görüşürüz. Ulan ben de ortaokullu oldum var ya çok mutluyum ya. Açılsın bakalım kapı. Ulan ya hep sinirli hocalar denk geliyor. Hocam gidebilir miyim hocam?
Gir.
Tamam hocam gidiyorum. Oo ne kalabalıkmış ya sınıf. Haydi abi Rüzgar abi nasılsınız iyi misiniz? Hocam merhaba hocam. Ben şöyle oturayım da. Allah lan masaya çıktık lan ne oluyor? Tamam şimdi oldu ya. Hocam nasılsınız hocam?
Sessizlik. Sınıfta ses olsun istemiyorum. Sessiz olun dedim size, sessiz. Hala konuşuyorsunuz.
Tamam hocam, tamam hocam, sustuk sustuk.
Evet arkadaşlar, bugün size bir sorum var. Eğer bunu doğru cevaplarsınız liseye geçeceksiniz. Soruyorum bakalım. Ben kaç yaşındayım? <laughs> Cevaplayamayan sınıfı geçemeyecek.
Ey sen Barbie, cevapla bakalım. Kaç yaşındayım ben?
Hocam bence siz 25-30 yaşındasınız.
Ne? Ne dedin lan sen? Beni o kadar büyük mü söyledin sen? He? Al bakalım, al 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 al.
Hocam canım acıdı ama ya Allah Allah.
Lan sen Arda, sen söyle bakalım ben kaç yaşındayım?
Hocam vallahi siz 30 bin yaşındasınız. <laughs>
Ulan Arda, ulan Arda çok komiksin var ya sen çok komiksin. <laughs> Aferin sana aferin.
Sen benimle dalga mı geçtin Arda? Al lan. Al oğlum al.
Bir gün fakir evdeydi. Miray'a yemek koymasını söylemişti. Ama Miray hiç oralı olmamıştı. Fakir sinirlenmeye başlamıştı. İşten çıktı, yorgun yorgun eve geldi ve önüne yemek göremedi. Ve birden dolaplara saldırmaya başladı fakir. Dolapların hepsini kırdı. Fakir bir anda çatıya çıkıp ne yapacaktı ki? Yoksa fakir intihar mı edecekti? Etrafa bağırmaya başladı. Ve bir anda kendini aşağı attı ve fakir aramızdan ayrıldı. Fakir artık aramızda yoktu. Cenazesine herkes katılmıştı. Fakire şu ana kadar düşman olan herkes, arkadaşı, düşmanı, dostu, herkes cenazeye gelmişti. Ama bir o kadar da nefret ediyorlardı. Godzilla, Granny, Hello Neighbor, Mafya Adam, Baldi, Shrek, herkes cenazedeydi. Artık fakir aramızda yoktu.
Ah be, ah be kardeşim, ah be fakirim benim, ah be canımın içi. Neden intihar ettin ya? Neden ya? Ulan seni çok özleyeceğim, seni çok özleyeceğim canım kardeşim, canım kardeşim benim. Ulan ya, ulan ya, ne yapacağız ya? Fakir gitti ya, Miray ya.
Zengin abi. Zengin abi. Fakirsiz ne yapacağım ya? Çok üzgünüm.
Abi artık sen mezardasın, ben hayattayım. Artık sen bir ölüsün zengin abi. Fakir, fakir neden böyle bir şey yaptın fakir? Fakir çıkar beni buradan. Hayır zengin abi, hayır. Sen artık ölüsün. Bunu aklından çıkarma zengin abi. Fakir, bu yaptıklarının cezasını çekersin sen fakir. Fakir çıkar beni buradan. Hayır zengin, hayır. Seni oradan çıkarmayacağım. Artık sen bir ölüsün zengin. Artık orası artık fakir yazmayacak. Orada zengin yazacak. Ve ben gideceğim. Senin tüm mallarına el koyacağım. Haydi zengin, görüşürüz. Hayır, hayır olamaz. Ne gördüm ben? Hayır olamaz. Bu nasıl bir rüyaydı? Bu nasıl bir rüyaydı ya? Çok korktum. Fakir kardeşim ölmüş mü? Ölmüştü. Fakir ölmüş gördüm. Korkunç bir rüyaydı. Ondan sonra borcum var diyerek beni mezara attı. Çok korktum. Fakirin yanına gitmem lazım hemen. Fakir kardeşim, yanına geleceğim hemen senin. Fakir, yanına geliyorum kardeşim. Fakir evde misin fakir? Ya bu ses ne ya? Allah Allah. Zengin abim diye fakir fakir diye bağırarak geliyor evime ya.
Hayatım belki kötü bir şey olmuştur, hemen kızma.
Fakir kardeşim iyisin, iyisin, çok iyisin. Allah'ıma şükür sizleri çok iyi gördüm kardeşlerim benim. Sizleri çok seviyorum, çok.
<clears throat> Ne diyorsun zengin abi, ne diyorsun ya? Ben de seni çok seviyorum da. Ne bu celal, ne bu telaş ya zengin abi? Korkutuyorsun. Fakir kardeşim, çok kötü rüya gördüm. Bir ara anlatırım ama senin iyi olduğuna, Miray'ın iyi olduğuna çok sevindim, çok. Kardeşim, senin tüm borçlarını ben ödeyeceğim. Seni kaybetmeyi ben göze alamam kardeşim, tamam mı? İtiraz istemiyorum fakirim. İtiraz istemiyorum. Ben seni kaybedemem, tamam mı fakirim? Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma. Ya zengin abi, kalbimi kırıyorsun. Öyle şey olur mu? Ben kendi borcumu kendim öderim. Çok teşekkür ederim beni düşündüğün için ama ben kendi borçlarımı kendim ödeyebilirim zengin abi. Sen merak etme. Hayır fakir, hayır. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim dediysen ben ödeyeceğim. Konu kapanmıştır. Gel şimdi buraya, sana bir sarılacağım ben. Kardeşim, fakir, seni çok seviyorum. Sakın bunu unutma, tamam mı? Sakın benden habersiz hiçbir şey yapma. Sakın, tamam mı? Ben de seni çok seviyorum zengin abi. Ben de seni çok seviyorum. Merak etme. Senden habersiz hiçbir şey yapmam. Merak etme abi. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz Minecraft Hakan ailesi.